Merhaba arkadaşlar, bugün oyun alanına geldik.
Evet.
Sizinle beraber. Ay.
<laughs> Düştün. Hadi koş bakalım Selin. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Selin şimdi oyun alanına geldi. Sizin için kaydıraktan kayacak. Kay bakalım Selin. Aa, ters kayıyor. Titreye titreye geliyor. Hoppa, geldi. Hoş geldin. Haydi Selin, haydi Selin, haydi. Oo, <laughs> fişek gibi geliyor. Aferin sana. Şimdi Selin ne yap biliyor musun?
Şimdi
Bak orada tünel var bir tane. Oradan gir.
senle gel.
Ben gelemeyeceğim. Sen oradan gir. Ben seni çekeceğim. Buradan çık. Şuradan şöyle devam et. Olur mu?
Tamam. Allah.
Hadi bakalım. Evet. Evet, ben de seni yakınlaştıracağım şimdi. Şimdi Selin buradan çıkacak. Haydi Selin, haydi Selin, haydi. Aferin sana.
Ay.
Şimdi buradan yukarıya.
Yoruldum.
Dinlen. 5'e kadar sayacağım, dinlen. Ne oldu? Saçlarını mı toplayayım?
Evet.
Yanımda toka yok annem.
Evet, tamam.
Hadi. Dinlenme bitti. O nasıl bir şeymiş? Selin dönüyor. Baksana. O piresol arasında. Ha? Oradan mı geçeceğim, buradan mı? Hadi bakalım.
Yokmuş. Yokmuş ya.
Gökkuşağından indin. Hop. Hadi bakalım tırman.
Ama kalkamıyor.
Selin bana bir baksana annem. Şöyle kollarını bana doğru uçak yapsana bir. Bana bak. Uçak yap, bana bak. Neyse hadi tırman bakalım. Örümcek Selin duvara tırmanıyor.
Ya yapayım mı?
Biraz daha çık, kendini bırak aşağıya. Bırak kendini. Allah.
Kurtar beni.
Tekrardan. Hadi birazcık daha tırman.
Çıkamıyorum. Hayır.
Kurtarayım mı? Tut elimi. Hoppa.
Şimdi yine şurada.
Bu taraftan şimdi.
Hayır, ona geleceğim.
Ama sırayla geliyoruz ya.
Şuradan ona geleceğim.
İyi hadi gel.
Bak.
Hadi bakalım Selin. Hop, Selin bizler için çıkıyor. Evet, şimdi tünelden geçiyor Seloş. Bakalım tünelin çıkışında Selin'i göreceğiz mi? Evet, Selin göründü. Tekrardan baştan aldık. Şimdi bakalım yolunu değiştirecek. Başka yerlerden geçecek bence. Yine o dönen şeyin arasından geçti.
Değiştir.
Aa, bu sefer farklı yerden çıktı. Sen daha önce burayı görmüştün değil mi?
Yok.
Şimdi Selin sana bir şey diyeceğim. Çok zıpla, çok zıpla. 10'a kadar sayacağım. 10. da en tepeye tırman. 1. Ortaya gel, ortaya gel. 2, 3, 4, 5, 6. Daha çok zıpla. 7, 8, 9, 10 da çok zıpla. <laughs> En çok, en çok. Hadi bakalım. Hop. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi ağaçtan elma topluyorsun. Yukarıda elma var. Zıplaya zıplaya elini yukarıya değdirmeye çalış. Oradan elmayı toplamaya çalışıyormuş gibi. Hop. Topla elmaları.
Yoruldum burada.
Tamam. Hadi bakalım.
Ama sıram.
Bom. Evet, sıramız var. Bekle. Koş. Ama oradan bilmiyorduk sanırım. Buraya kadar çekiyorsun. Buraya kadar. Bindin mi? Hazır mısın? 3. Hop. Bom. <laughs> Bir daha. 3 dediğim zaman bırak, tamam mı kendini? Aa, gidiyor. Hop gitti. Dur ben sana göndereceğim. Hop yakala. 1, 2, 3. Hop. Bom patladı. Tekrardan. Aferin sana. Şimdi bakalım arkadaşın nasıl geçiyor. O da patladı. Şimdi buraya.
Kulağını Oraya benzettim.
Ha. Ha. Şimdi şunun üstüne çık bakalım.
Bir de bir kere daha.
Piyanoya çık bakalım. Bize bir şarkı çal bakalım buradan. Şimdi buraya gidelim. Aa, çok güzel. Sen de çık arkadaşlarının yanına. Zıpla bakalım. Zıpla. Oo.
Sen var mı?
Evet, senin daha süren var.
Ben yeni başladım.
Çok güzelmiş Selin. Şuna bak, içerisinde kaplumbağa var. Aa, hadi burada biraz bir şeyler yapalım. Neler neler varmış Selin böyle. Aa, ne kadar güzel. Rengarenk oyuncaklar. Ne yapacağım bize annem şimdi? Bize bir robot yapar mısın?
Hayır.
Bir robot yapar mısın?
Yaparım.
Güzel bir robot bekliyorum senden. Arkadaşlar bakın, Selin buradaki oyun alanına geldi. İzmir'de çok güzel bir oyun alanı. Siz de buraya gelin İzmir'de oturanlar.
Burası İzmir büyük şehir ya. Onlar çok büyük şeyler var.
Evet, İzmir büyük şehir olduğu için burada çok büyük oyuncaklar var. Burası Özdilek AVM arkadaşlar.
Evet ama Özlek yeniden yapıldı daha büyük.
Evet, eskiden böyle çok güzel değildi. Şimdi yeniden yapıldığı için çok güzel, çocuklara göre yapmışlar.
Ya arkadaşlar ben sıkıldım. Şuna bile.
Hadi bin bakalım. Bu neydi Selin?
Atlı karınca.
Ama çok yavaş dönmüyor mu?
Dönüyor şuna bile.
Ha bak, bu hızlı döner. Atla bir maymun gibi koş. Kuak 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 ses de çıkart. Maymun nasıl ses çıkartıyor arkadaşlar? Kızlar, sen biliyor musun maymun nasıl ses çıkartıyor? Sen biliyor musun Selin nasıl çıkartıyor?
Dönüyor.
Nasıl?
Yani şimdi sırası mı?
<laughs> Arkadaşına sor bakayım kaç yaşındaymış, kaça gidiyormuş? Birincisi 9 yaşında mısın?
Gidiyorum.
Aa, 9'sun değil mi?
Evet.
Bravo. Şimdi Selin ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bizim kanalımız var, sen de abone ol, olur mu oraya? Selin ve Derin kardeşler.
Anne şimdi ne yapalım?
Şimdi nereye biliyor musun anneciğim? Koşuyorsun, koşuyorsun. O kaydırağa çıkıyorsun. Kaydıraktan kayıyorsun. Hadi arkadaşınla yarışın. Kaçtı. Aferin, bir daha. Hadi bakalım bir daha.
Hayır yarış yok, boğazım acıyor.
Aa, hasta Selin, tamam. Selin hasta olduğu için boğazı acıyor.
Şimdi ne yapalım? En yüksek.
Tırmanın. Hadi bakalım. Sen oraya, sen oraya tırman bakayım. Hanginiz hızlı tırmanacaksınız?
Ya kalkamadım.
Yoruldun mu?
Ya kalkamıyorum.
Tamam, dikkat et.
Anne.
Tamam annem, yarış yok. Tamam, yarış yok o zaman. Tırmanın bakalım.
Ya anne ya.
Evet, şimdi Selin tırmanmaya geçti arkadaşlar. Kırmızıya bastı, maviye bastı. Yeşil, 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 kırmızı. Hopla düştü.
Bir daha yap. Kendimi bırakacağım.
Tamam. Ayakkabı olsaydı ayakkabıyla daha rahat tırmanırdınız değil mi? Evet. Yavaş, yavaş. Arkadaşın da Spider-Man gibi tırmandı. Sen de tırmandın. Atla bakalım şimdi yavaşça. Bırakacaksın mı elini? Bırak elini. Zaten süngerler. Hopla.
Kendimi acıtıyor.
Ha?
Bacaklarımı acıtıyor.
Acıtıyor mu? O zaman zıplayın bence. Zıplamak ister misiniz? Selin zıplayacak mı?
Hayır.
Yavaş, dikkat et arkadaşına. Hadi bakalım şimdi zıplayalım Selin.
Gelsin.
Ana! Derin de buradaymış.
Ya gelsin hadi.
Derin de buradaymış.
Ya gelsin. Ya. Ya.
Hop.
Ya.
Ama Derin'e izin yok. Derine izin yok ama. Derin bay bay. Derin bay bay. Hadi annem devam et. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar Selin de sıra ama. Selin de tamam mı? Selin bin. Sen de sonra al. Olur mu? Biraz bekle. Gel gel. Sen de buraya gel. Arkadaş mı oldunuz? Mira mı senin ismin?
Miray.
Miray. Sen de söyle adını.
Selin.
Selin. Bom. Patladı Selin. Hoppa.
Zebi, Zebi.
Hadi bakalım şimdi Miray binsin. Hop. Ay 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 ay. Bom. O da patladı. Bak Miray güzel yaptı Selin. Sen de aynısını yap. Bırakma. Ayağını vur. Tekrar gel. Allah Allah, bir şey oldu mu? Tamam. Yavaş. <laughs> Tamam. Tekrardan.
Kardeşin mi?
Sıraya geçin. Tamam. Önce Miray, sonra arkadaşın. Ama sen orada bekle. Yukarıda bekle. Miray gibi yapın, tamam mı ayağınızı? Vurun. O arkadaşın da sıra.
Sen de geri gel. Şimdi sıra sende Selin. Hızlı git, ayağını vur oraya. Ayağını itekle, tekrar gel, tamam mı? Vur ayağını. Vuramıyor ki kendini. Ayağınla itekleyeceksin. Bak Miray'dan bak. Miray'a bak şimdi. Bak. Bak gördün mü? Ayağıyla itekliyor. O arkadaşın da sıra ama. Şu erkek arkadaşın da. Gel sen bin. Sen de itekle ayağınla. Evet öyle. Sıkı vuracaksınız ama ayağınızı. Tam giderken sıkı vuracaksınız. Olur mu? Vur ayağını annem biraz sonra. Vur ayağını. Yine vuramadı. Neyse evet arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Selin ve Derin Kardeşler kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.